Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Duruma sekiz beşten başladım. Kısa bir video olsun istedim bu seferlik.
Spike yerleştirildi.
O da neden? Çünkü e, hızlı bir giriş olsun. E, yani videonun kısa tutmak için odanın soğuk olması. Bir an önce videoyu çekeyim, kaçayım sıcak odaya diye. Gerçekten o, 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 bulunduğum ortam soğuk bir ortam olduğu için. Yani o yüzden videoyu kısa tutmak istiyorum. Çekişmeli bir maç geçiyor. Karşı taraf da güzel oynuyor. Yakaladılar mı? Bizi dengine getirdiler mi? Çok hızlı bir şekilde bitiriyorlar bize.
Bir düşman kaldı.
Geldi. Evet, gördüğünüz gibi gayet kaliteli oyuncular. Bir onlar öne geçiyor, bir biz öne geçiyoruz. Oyunun kısacası böyle. Hadi beraber izleyelim bakalım ne yapacağız. Haydi oyuna. Ben bu sefer bu tarafa gideyim. Öbürleri oraya gitsin. Şuraya atacağım. Eyvah, öbür taraf boş kaldı. B boş kaldı. Evet abi. A orada. B boş.
Ortada birden fazla düşman.
Buradan da gelebilirler. A orada. Hangi ara gördün ya? Ya gördünüz mü? Boş kaldı dedim.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün mü Reyna? Reyna. Sağlı sollu gelebilirler. Evet. Karşı tarafta Brimstone güzel oynuyor.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Devam. Durmak yok. Uf. Üşüdüm. Isıtın beni. Oo. Abi, bir çözüm bulamıyoruz bu ısınma işine ya. O yüzden biraz yoruyor beni ya bu iş.
Duman indi.
Burada değiller. Hatta buradalar. Dur şurayı kapatayım ben. Koş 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 koş.
Tamam.
Kimi öldürdüm ben?
Dibine.
Sende varsa bizde de var yavrum.
Spike yerleştirildi.
Acemi.
Abi olmadı be. Olmadı be.
Ne görecekler ki?
En azından iki kişi indirdik bu el.
Orada.
Üzerimize düşen görevi yaptık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri gidiyor, biri gidiyor. Hangi, kimin nerede düştüğü belli değil.
Bir düşman kaldı.
O onu vuruyor, o onu vuruyor. Uuu, Arap saçı gibi. sekiz sekiz durum berabere.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Evet. Al al hadi reis al. Niye almıyorsun ya? Sen alsan ben de alacağım ha. Bak ciddi söylüyorum. Biri alsaydı ben de alacaktım. Ama almadı. Odin'den bahsediyorum. İki kişi orada var.
Çekil. Ortada düşman var. İşi bitti. Ultim hazır.
Bu tarafta kimse yok abi.
Dibine.
Yavrum sende varsa bizde de var. Hayırdır?
B'de düşman görüldü.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sonra öldürdüm. <laughs> Ya öldürememişim lan. Kimi öldürdüm ben? Ha öbür sakallı adamı öldürmüşüm ya. Ben de Brimstone'u öldürdüm zannettim.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Sevinmiştim be. Şimdi karşı tarafta Brimstone var ya, ondan ben yarışıyorum şu an. Şu an on dokuzda o, ben on ikideyim. Durmak yok. Dur şimdi şöyle bir şey yapayım. Şu multimi kullanmak istiyorum.
Duman atıyorum.
Buradalar mı?
Gökte ne var?
Hadi bir kişi ölsün. Ölmedi be.
Bomba!
Dibine.
Hadi bakayım.
Arkadan mı geliyorsun lan? Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Bay bay. Eğlenmeye hazır mıyız?
Gitme gitme.
Ultim hazır.
Odin mi? Odin. Tamam. Zaten aklıma gelmişti. Ama bizden kimse Odin çekmemişti. Bu el bize Odin verir misin?
Eşya paraları ratatata.
Vermez.
Sonra da serbestiz, değil mi?
Vermediği için. Abi ben şunu alayım ya. Veyahut da şunu alayım. Gidelim. Buraya gideyim ki, tamam mı? Bir dinleyeyim.
Cehennem geliyor.
Dikkat dikkat.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha şöyle ya. Dibine.
Ay şerefsize bak. Orada bekliyormuş.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Evet. Böyle Odin'i çekeyim bakayım ne yapacağız? Yapabileceğiz mi? İlk önce şurayı bir kapatayım ben. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra geri kalanlara bakacağız. Gel abi gel. Şimdi buraya geldim, Odin'i çekip ya, giderler şeye giderler. Ee, A'ya giderler.
İzini buldum.
Hop iki kişi gitti.
Spike B'de düştü.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmadı abi.
Spike yerleştirildi.
Ben zannettim karşı tarafa geçer ama geçmeyecek. Zaten bir canım kalmıştı. Ama anladığım kadarıyla o duvarlardan da kurşun geçiyor. Tamam mı?
Ödül çek.
Gitme, gelsinler abi. Vay, Spike bize değil mi?
Güzel. Ama olmadı. Demir ikiye düştük maalesef. Bu elde Odin verir misin bana lütfen?
Son sayı.
Tamam. Uzatmalara bile gidemiyoruz yani. Uzatmalara bile gidemiyoruz.
Şu tarafa dikkat.
Evet abi. Şuraya atıyorum. Bir de buraya atıyorum. Tamam mı? Kapıyı kapat gel. Tamam mı oradan? Reyna.
Duman indi.
Hop gitti.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burada değil. Beni bulur ha. Güzel.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Bu sefer kendimize şey de aldık. Abi iki kişi orada kalsın be. Aynısı olur mu acaba? Bu sefer atmayacağım. Ama şurayı kapatayım.
Marş marş. Yük kalmadı.
Geliyorlar. Vay anasını mı? O kadar sıktım be. Nasıl bir kaçış tarzınız var ya?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Maalesef buraya kadarmış arkadaşlar. Ee, karşı taraf kazandı. Ve ben Demir ikiye, tabii Demir ikiye düştüm. Olsun, yapacak bir şey yok. Yani.
Saldıranlar kazandı.
Bugünün özeti de böyle olsun. Valorant maceramız. Bir Ahmet Cemi'nin e, Valorant macerasını izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.